Hoş geldiniz Emine Hanım.
Hoş bulduk Nejat Bey.
Buyurun.
Öğle tatilini fırsat bilip geldim.
Çok iyi ettiniz. E, yiyecek bir şeyler söyleyeyim mi size?
Hiç gerek yok. Dönüşte ben kafede atıştırırım. Şu miras işini konuşalım.
Tabii. Ne içersiniz bu arada?
Bir şey almayayım, sağ olun.
Peki.
Ben annemi üç ay önce kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Tek mirasçısı benim. Anneme de babasından kalan mallar var. Ee, beş altı tane arsa, bir tane de çiftlik evi. On yıldır annem benim yanımda. Yatağa bağımlı yaşadığından tabii biz hiçbir şekilde ilgilenemedik bu işlerle. İki teyzem annemin payının üstüne de oturdular. Evler filan yapmışlar arsalara. Kiraya bile vermişler.
Nerede bu mallar?
Burada Alemdağ'da.
Bu çok iyi. Ee, en azından dava takibi açısından. Yalnız Emine Hanım ben huzursuz oldum. İçecek bir şeyler söyleyeyim size. En azından bunun için vaktiniz vardır.
Peki madem, bir kahve alayım. Sade lütfen.
Alo?
Avukat Nejat Aksal lütfen.
Buyurun benim.
Bir dakika beyefendi. Alihan Öztuna görüşecek.
Alo?
Teşekkür ederim. Alo Nejat. Merhaba.
Alihan? Yalan söyleme. Beni aramadın.
Ya aradım. Aradım açmadın. Sonra da mesaj yazdım hatta.
Saçmalama. Yazsan görürdüm. Başkasına gönderdin herhalde.
Tamam Nejat, şimdi uzatacak durumda değilim. Sen, sen neden haber vermedin bana? Ha? İcra takibinden, çocukların durumundan. Ya geçtim dostluğu, geçtim dostluğu. Avukatımsın benim ya.
Dostluk da avukatlık da sen bu <laughs> madan önce de kaldı.
Nejat, bak doğru konuş.
Bir dostun, avukatın olarak benden bile gizleyerek her şeyi satıp savup bir kadınla kaçıyorsun. Şimdi de bana hesap mı soruyorsun? Nerede olduğun belli değil. Yaşayıp yaşamadığını bile bilmiyoruz. Telefonun yok.
Çocuklar, Deniz nasıl, nasıllar, nasıl durumları? İyiler mi?
Gayet iyiler. Aslanlar gibi geldiler her şeyin üstesinden.
Bir de Nejat, şu Deniz'in yanındaki adam. Buraya kadar onunla gelmişler hani. Kim o? Sevgilisi mi? Aralarında bir şey var mı?
Sana ne? Kadını kandırarak boşamadın mı? Üstelik nişanlanmışsın.
Nejat, lütfen bana doğruyu söyle. Aralarında ciddi bir şey var mı?
Evet var. Umarım evlenirler. Bunu en çok da ben istiyorum. Mirat Deniz'e layık adam gibi bir adam. Başka?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.